Kaldığımız yerden yeni bir bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Son hızımızla hiç bekletmeden hiçliği bu sefer yanına gideceğiz. Uzayın değil. Öyleyse ne yapıyoruz? Hemen bir başlıyoruz. Karanlık ve karanlık ve hiçlik dört bir yandaydı. Hiçlik bu boşlukta bir yerdeydi. Başından beri beni bekliyordu. Beni buldun. Bulacağıma söz vermiştim. Hiç ayrılmayacağımıza da söz verdin ve seveceğin tek kişi olduğuma ve her şeye de. Ve şeye de. Dur artık. Olmayan bir versiyonumdan bahsediyorsun. Ben hiç öyle sözler vermedim. Unutmam bir bahane değil. Ben hala geçmişte söylediğin her şeyi tutuyorum. Çok katısın. Bana yaşattığın her şey için cezan bu. Peki bana istediğin her şeyi yaptırmak için bir şeyler uydurma da. Hı, adil olacağım. Uzay ile tanışmaya hazır mısın? Hayır, beni sevmeyecek. Önceden ne yaptığını hatırlamayacak ve eğer ona anlatırsan bence hislerini anlayacaktır. Sorun ne? Gerçekten onunla tanışmak istemiyor musun? Ondan değil, sadece direkt bunu yapmak zorunda mıyız? Hala seni affetmedim. Demek öyle. Belki beni öpersen, belki seni birazcık affedebilirim. Çok tatlısın. Biliyorum. Bir saniye oğlum, o şekilde mi lan? Oğlum olamaz ya. Hayır ya. Of. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Yanaktan arkadaşlar. Yanaktan. Yanaktandır. Değil mi? Öyledir. 2D ya. Fotoğraf yanlış anlamamıza sebep olabilir. <clears throat> Sanki ben hiç gitmemişim gibi her şey yeniden düzene girerdi. Onun dokunuşu çok tanıdık geldi. Nasıl bunu unutabildim ki? Milyon kere bu tarz karşılaşmaları yaşamış olmasaydık, yoksa neden bu kadar doğal hissettirsin? Bunun gibi bütün anlar kaybettiğim ve hatırlamadığım, onların yerini doldurmak için yeni anılar yaratmalıyım. Tek tek. Bu yıldızlar, hı? Yalnız hissetmiyorlar, mutlular. Oh, biri geldi.
Evet, sanırım 3 dakika. Ne demek efendim? Evet. Öyleyse ne yapalım biliyor musunuz? Bu videoyu burada sonlandıralım. Tatlı, küçük, güzel bir oyundu. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Uzay, zaman ve hiçliğin hikayesini dinledik. Keyifliydi kendince. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bu serinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sonraki serilerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.